Mert gelene kadar ben yavaştan bir şu maçların özetlerini izleyeyim. Ama dur. Ondan önce şöyle bir şey var.
Arkadaşlar yanımda
Arkadaşlar bu da varmış. Bak Elwind'de ne dedim? Kendime bir şeyler demiş. Hades K M F sonrası Elwind M S hakkında neler dedi? Evet, neler demiş acaba?
Hades var. Volkan'cığım tebrik ediyoruz sizi. üç sıfır. Ligin başında demiştin bize. Elwind'i mosmor ettin. Şu an evinde Elwind ne yapıyor biz de bilmiyoruz. <laughs> Ne düşünüyorsun? Yani şampiyon olacağım
Evimde Hakan anasın. Neyse. Hiçbir şey yapmıyorum gerizekalı Hakan.
dedim ve oldun abi. Şu an ne hissediyorsun?
Ne? Mor mu oldum? Hayır.
Bizimle paylaşır mısın?
Ben çok uzun zamandır şampiyon olacağımı söylediğim için yani zaten kendini inandırmıştım. Böyle bir şey hissetmiyorum. Yani zaten olacağımı biliyorduk yüzde yüz.
Vallahi ben de bayıldım yani oynayışınıza.
Hı hı.
Yani bir oturmuş bir düzeniniz var. Bunu M S I'da gösterebilecek misiniz? Sence M S I'da bir tık daha değiştirmeniz gereken şeyler var mı? Yoksa bu şekilde oynayarak daha da yukarılara çıkabiliriz diyor musun?
Allah Allah.
Şimdi normalde erken oyunda çok güçlüyüz. Erken oyunda direkt oyunları bitiriyoruz.
Ya şu maçları izleyelim.
Bugün erken oyunda
Bakın şu maçları bir izleyelim hele. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi Hades Twitter'a, Twitter'a bir şeyler yazıyor ya veya Fenerbahçe'ye bir şeyler yazıyor ya. Ben bir ton şöyle yorum geliyorum, görüyorum. Zeitnot çok iyi oynadı. Zeitnot'a yazık oldu. İşte Zeitnot böyle şey olmadı falan. Hades'e free win diyorlar sonuçta. Zeitnot'a yazık oldu diyorlar. O yüzden neyse izliyoruz.
geri düştük. Ona rağmen toparlanayıp kazanabildik iyi bir takıma karşı. Onun için zaten
Ya beyler bu arada ben geriden geliyorum. Siz şu an T S M maç diyorsunuz da ben daha bu Fenerbahçe Supermassive maçlarını izlemedim. Geriden geliyorum.
erken oyunumuz iyi gitseydi maçlar yirmi dakikada biterdi. on K gold üzerine falan giderdik. Her zaman oluyor, öyle oluyor normalde. Bugün biraz farklıydı. Erken oyunda öne geçmedik. Ama M S I'de sadece erken oyunu düzeltsek zaten late game'imiz iyi olduğunu gösterdik. Her türlü iyi olacak.
Hmm.
Peki Bahadır'la uyumunuz biraz çalkantılı. Yani dışarıdan gördüğüm.
Hmm.
Yani bu uyumu düzeltmek için ne yapacaksınız abi?
Ah.
Gelin sizle bir nargile partisi yapalım.
Şu mikrofon ucuna yapıştırdığı sticker bari doğru düzgün yapışsaymış be amına koyayım.
Bol bol konuşun, muhabbet edin, sohbet edin. Bu da bir çözüm abi. Oyun oynayarak olmuyor her şey.
Olmuyor abi ya.
Ha. Ne düşünüyorsun?
Zaten.
Yani ne yapacaksınız? Çalışma olarak ne düşünüyorsunuz?
Hmm. Çalışma olarak zaten diğer koridorlar oturduğunu biliyoruz. Z- sadece yani zaten bu seride bence alt koridorda çok zorlanmadık.
Ya T S M maçını başladı mı diye yan ekrandan bakmak için Riot Games'i açıyorum arkadaşlar. Reklam çıkıyor. O yüzden izleyemiyorum. Ya başladı mı bilmiyorum.
Ee, orman sürekli botu, botta olmana rağmen yine de iyi oynadığımızı düşünüyorum. O kadar baskı altında olmamıza rağmen işte.
Ama ileride biraz daha agresif bir şekilde biz bota da öne geçebilmeye çalışabiliriz. Ama bazen gerek olmuyor çünkü e, karakteri seçtiğimize göre onun üzerine oynarsak zaten yüzde yüz kazandığımızı bildiğimiz için çok deneme şeyler e, gerek kalmıyor.
Açayım mı ya T S M? Açayım mı? Tamam abi.
Onun için e, kontrol bir şekilde oynayıp e, kazanma fırsatı yakalıyoruz.
Çok güzel olmuşsun Eylül.
Peki M S I'da atıyorum böyle Uzi'yi yendin, tamam mı?
Hı. Evet.
Uzi'ye tweet atacak mısın böyle? Ne kırdım ağzını yüzünü falan diye. O tarz B M'ler görecek miyiz senden?
Abi şuradan başlıyoruz, tamam bak. Delay'li canlı canlı yayını canlı olarak izlemiyoruz. Delay'li olarak başlatıyorum. Şu açılış seremonisinden bir başlamak istiyorum.
Us that five games, baby. Take a look inside the arena as it starts to light up.